Merhaba Kanal Avrupa izleyenleri, sektörün aynasında sektörler arası turumuz hız kesmeden Bursa'da devam ediyor ve şu anda Üç Köfte'ye konuk olduk ve yanımda Üç Köfte işletme sahibi Sayın Coşkun Abraşoğlu var. Hoş geldiniz Coşkun Bey.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Kanal Avrupa'ya teşekkür ediyorum bize ilgi gösterdiğiniz için.
Ben de size çok teşekkür ediyorum bizi konuk ettiğiniz için bu mükemmel sofranın başında.
Teşekkür ediyorum. Bizlere onur verdiniz. Bizim firmamız Üç Köfte. Ben aslen Bursalıyım. Fakat ilk orta lise öğrenimimi Bursa'da yaptım. Daha sonra Ankara'da yüksek öğrenimimi yaptım. Daha sonra Bursa'da büyük bir kuruluşta dış ticaret müdürü olarak görev aldım tekstille ilgili olarak. Fakat emeklilikten sonra mevcut olan şirketin başına geçtim. Daha önce başka bir arkadaşlarla beraberdik. Onlar ayrıldılar. Ben şimdi o anda götürüyorum. Dolayısıyla bizde sistem şudur. Çok meşhur bir köftemiz vardır. 1930'lardan beri eski çarşı yangından önce köfteci Salih ve yeğenleri, ustaları bunu yapmışlar. Fakat daha sonra Zafer Plaza'nın yerindeki sıra dükkanlarının arkasında konuklanmışlar. Ama en son üçüncü yer olarak biz buralardayız. Sistemimiz şudur. Bizde köfteler üçer üçer gelir. Yazın domates, biber veriyoruz. Kışın havuç, soğan, domates veriyoruz. Dolayısıyla sistem özel bir yoğurdumuz vardır. Karacabe'den yapılan. Özel piyazımız vardır. Salatamız vardır. Ve Kemalpaşa tatlısıyla sütlü kadayıfımız var. İkisi de sütlüdür. Vatandaşlarımız geliyorlar. Burası esnaf yeri fakat çok diğer vilayetlerden gelen misafirlerimiz var. Sürekli köfte ikram ediyoruz onlara. Porsiyonda 10 tane var. 3-3-4 şeklinde geliyor. Bazı müşterilerimiz hatta sonunda 3 diye tarif ediyor. Halbuki 4 veriyoruz. Yani porsiyonumuzda 10 tane fakat istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. O konuda ayrıcalık yok yani.
Çok güzel ve çocuklara da çok özel davranıyorsunuz aslında. Çok ince bir davranış. Bunun için de sizi tebrik ediyorum ve çok teşekkür ediyorum. Ondan da bahsedelim dilerseniz. Onlara hediye veriyorsunuz aynı zamanda köftenin yanında.
Şimdi bizim özelliğimiz şudur. Bir çocuk nasıl babadan veya birinden hediye aldığı zaman sevinir. Biz de aynı şekilde yani gelecekte çocuklara hitap edelim diye. Mesela bir balon sistemimiz var. Çocuklara böyle büyük balonlar veriyoruz. Ha, köfte yedikten sonra diyoruz ki işte böyle bir kuşumuz var, ötüyor. Bu şekilde. Ondan sonra en sonunda lollipop veriyoruz. Yani bunlar köfte yemeği özendirici şeyler oluyor tabii ki. Dolayısıyla ondan sonra sürekli köfte yedikleri zaman bunları gelip bizden isteyebiliyorlar. Zaman zaman okul dönemi kitaplar veriyorum, boyama kitapları okul öncesi. Yani hem de eğitime katkı yapıyorum bu şekilde.
Güzel. Peki başka şubeleriniz var mı?
Bursa'da Buttin'de bir şubemiz var.
Kayıt akıyor mu? Başka şubeniz var mı?
Buttin'de var Üç Köfte olarak. Bir de İhsaniye tarafında şubemiz var. Onlarda da yeğenlerim duruyorlar. Bu şekilde yani dağılmış vaziyette herkese yakın olmak şekliyle hizmet ediyoruz.
Ve siz Bursa'da gerçekten çok meşhursunuz. Sizi Bursa'da tanımayan yok. Köftenizin lezzetiyle gerçekten ün salmışsınız. Bunun için ayrıca tebrik ediyorum sizi. Bu da zordur yani. Gerçekten insanların memnuniyetini kazanmak da zordur. Çünkü özellikle gıda konusunda bu böyledir. Çünkü herkesin damak tadı farklıdır. Siz ama herkese hitap edebiliyorsunuz.
Şimdi bakın şöyle diyeyim Sevda Hanım. Dolayısıyla Bursa'da bütün sektörlerde, her sektörde köfte olsun, döner olsun, diğer şekilde hizmet olarak çok çeşitli firmalar var. Tabii ki herkesin ayrı bir lezzet tadı var ama bizim Üç Köfte olarak farkımız farkıdır. Yani bu da şudur, yani lezzeti fark etmenin farkını fark edin diyoruz. Lezzeti fark edin. Bizim sloganımız şudur: temiz, titiz, leziz, efsane lezzet, Üç Köfte. Şunu da belirtmek istiyorum. Çarşımız pazar günleri köfte bizde bedava ama kapalıyız.
<laughs> Gerçekten süpermiş gerçekten. Aynı zamanda esprilisiniz de. İnsanların sizi sevme sebeplerini anlayabiliyorum şimdi. Gerçekten pozitif de bir elektriğiniz var. Sadece lezzetlerden buraya gelmiyorlar yani. Aynı zamanda güler yüzünüzü.
Sağ ol. Genelde müşterilerimiz onu, yani bizim burası bir aile şirketi gibidir. Bir aile ortamı yaratmaya çalışıyoruz. Yani garsonlarımızı aynı düzende giydirmek istemiyoruz. Bir aile ortamında hissetsinler diye kendilerini. İşte çocuklar, babalar, anneleri böyle bu şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki Üç Köfte olarak hedefleriniz nelerdir?
Vallahi Üç Köfte olarak daha büyümek istiyoruz ama bazen de tılsım bozulur diye insan çekiniyor. Yani büyük yerlerde hizmet vermek isteriz. Mesela burada çarşının bir sorunu otopark sorunu var. Bunu çözemedik hala. Ben çarşı birliğine katılıyorum toplantılara, valiyle filan, belediye başkanına. Fakat çözemedik. Bilmiyorum, burada diğer alışveriş merkezlerinin bir avantajı oluyor tabii otopark yüzünden. İleride büyük bir yerlere açılmayı düşünüyoruz tabii. Ama fakat burada otantik olarak kalmayı düşünüyoruz.
Çok güzel. Peki Bursa'da gıda sektörünü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla Bursa'da son yıllarda o kadar çok şey açıldı ki yani büyük firmalar var. Bu McDonald's türü şeyler, fast foodlar var. Herkes tabii ki nasibini yiyor. Fakat genelde Bursa'da gıda sektörü olumlu.
Peki ben sizden bu meşhur köftenizin sırrını öğrenmek istiyorum.
Sevda Hanım, bunu sürekli müşterilerimiz de bize bunun sırrını öğretin diyorlar. Ben de diyorum ablacığım, ben size bunun sırrını verirsem siz buraya köfte yemeye gelmezsiniz diyorum. <laughs> Gerçekten burada bir özellik şöyle, yani nasıl balıkçıya balık yersiniz lezzetli olur, köftecide de köfte yersiniz. Çünkü anında pişiyor, geliyor ızgara. Bakın aynı köfteyi biz evimizde yaparız, aynı lezzeti alamıyoruz. Bu da bir artık Allah'ın verdiği bir şey, ne bileyim bir nimet diyelim buna. Yani buradaki lezzet hiçbir yerde olmuyor. Ama dediğim gibi yani bizde burada vatandaş istediği kadar yiyebiliyor. Menü zorunluluğu yok. Mesela bir müşterimiz 45 tane köfte yiyebiliyor. O rekor onda şu anda. Dolayısıyla yani 3 de yiyen var, 5 de yiyen var. Doyması durumuna göre ona göre hesabını ödüyorlar. Yani belli bir menü zorunluluğu yok.
Çok güzel. Peki tamam. Coşkun Bey, son olarak sektörün aynası izleyenlerine neler söylemek istersiniz?
Şimdi sektörde tabii ki herkes nasibini yediğim için bizim lezzetimiz çok özeldir. Efsane bir lezzetimiz var. Çeşidimiz sade köfte olarak geçerlidir. Yani buraya vatandaşımız veya misafirlerimiz köfte yemek üzere gelirler. Diğer et çeşitlerimiz yoktur. Özellikle köfte olduğu için köfte yemeye gelirler. Bu da bir özel lezzet tabii ki. Diğer çeşitlerden de isteyebilirler ama az yer çok yer. O bakımdan hiçbir zorlama yapmıyoruz. Ben sizlere Kanal Avrupa olarak teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
İyi çalışmalar diliyorum. Başarının devamını diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben de size çok teşekkür ediyorum bizi güzel ağırladığınız için.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi yolculuklar.
Evet sayın seyirciler, şimdi de yanımda Üç Köfte'nin müdavimlerinden Sayın Ayhan Bey var. Merhaba Ayhan Bey.
Merhaba.
Sizi tanıyalım.
Ayhan Akçay. Burada esnafım.
Ve Üç Köfte'nin müdavimisiniz, değil mi?
Kesinlikle doğru.
Nasıl buluyorsunuz köfteleri? Çok seviyorsunuz. Sürekli buradasınız.
Evet, oğlum istiyor. Buraya geliyoruz. Burada karnını doyuruyor. Haftanın 3 günü buradayız.
Çocuklar genelde köfte yemekte zorlanabiliyorlar. Köfteyi severler ama bazı çocuklar zorlanabiliyorlar ama burada herhalde keyifle yiyebiliyor köftesini.
Burada köfteyi severek yiyorlar. Ben de iki evlat babası olarak bunları buraya getiriyorum. Her ikisi de burada yiyor. Şimdi bunu getirdim, bunu götüreceğim ve büyük oğlanı getireceğim, o yiyecek. Coşkun Bey sürekli çocuklara hediyeler vererek işte değişik, bu hediyeler her gün değişiyor. Sürekli hediyeler veriyor. Otomatikman biz buraya geliyoruz.
Ne kadar güzel. Aynı zamanda bir de çocuklar için özel hediyeler var burada.
Kesinlikle. Her çeşit hediyeyi çocuklar alıyor.
Ve her gün de farklı bir hediye.
Kesinlikle her günde farklı hediyeler, her gün değişiyor.
Anladım. Çok güzel. Peki çok teşekkür ederim size.
Gel.
Nasılsın? İyi misin? Ne kadar iyisin? Köfteleri yedin, daha mı iyi oldun? Güçlendin değil mi? Büyüyeceksin sen burada köfteleri yerken. Hı? Beğendin mi? Her zaman gelmek istiyor musun buraya? Hediyeler de almak istiyorsun.
Evet, Sektörün Aynası izleyenleri, bugün sizlere 3 köfteyi tanıttık ve çok keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Şimdi ben bu lezzetli köftelerimi yerken bir programın sonuna da gelmiş bulunuyorum. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın.
Afiyet olsun. Çok teşekkürler.
Sağ olun efendim.